Evet Melisa, dinliyorum. Sor bakalım.
Şimdi hocam, bir gün arkadaşımla trafikteyiz.
Evet.
Durmamız gerektiğinde debriyaj fren yapmamız gerekiyor. Ama ben öyle yaptığımda arkadaşım bana dedi ki ilk fren, sonra debriyaj, sonra tamamen frene basman gerekiyor. Hangisi doğru yanlış bilemedim. Ben de size sormak istedim.
Süper bir soru. Şimdi sen usta şoför değilsin, değil mi? Şu anlık eğitimdesin. Eğitim alıyorsun. Bu yüzden evet, hocaların gerçekten bu şekilde öğretmiş olabilir. Debriyaj, fren diye öğretmiş olabilir. Bu yanlış. Evet, yanlış. İlk öncelikle frene basacaksın. Araba yavaşladıktan sonra hızın 30 kilometrenin altına düştükten sonra debriyaja da basman gerekiyor. Çünkü debriyaja basmadığın takdirde ne olur? Stop eder aracımız. Onun için ilk öncelikle fren, ondan sonra debriyaj ve sonra yavaş yavaş duruyorsun. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Yani neymiş? İlk önce fren, ondan sonra debriyaj. Evet.